Kısadan Futbol kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle İlkay Gündoğan'ı işleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Videoya like atmayı unutmayın. Fazla uzatmadan videoya geçelim. İlkay Gündoğan, günümüz futbolunda aranan çok yönlü ve komple bir orta saha oyuncusu. Kendisi, hem teknik yeteneği hem de saha içi zekasıyla takıma katkılar sağlıyor. Oyun kurucu olarak topu ayaklarında tutmayı ve oyunu yönlendirmeyi biliyor. Kısa paslardaki ustalığı ve yüksek pas isabet oranı ile dikkat çekiyor. O, en doğru pası atarak pozisyon hazırlamayı, gol atmaktan daha çok seviyor. Çok yönlülük, Gündoğan, orta sahanın birçok farklı bölgesinde oynayabiliyor. Hem defansif orta saha hem de merkez orta saha pozisyonlarında görev alabiliyor. İleriye yaptığı zamanlamalı koşularla hücuma katılımı. Hücuma katılımı ve gol yollarına yakın oynaması. Gol katkısı, özellikle Manchester City kariyerinde önemli gol attı. Pep Guardiola'nın sisteminde ceza sahasına yaptığı gizli koşularla. Bu özelliği, onu sadece pasör bir oyuncu yapmıyor. Gol vuruşu becerisi yüksek, skora direkt etki eden bir oyuncu haline getiriyor. Uzun yıllar Avrupa'nın en üst seviye takımlarında ve Almanya milli takımında forma giymiş olması, ona büyük bir tecrübe kazandırdı. Saha içindeki soğukkanlı duruşu, stratejik zekası, takımının oyununu kontrol etmesine yardımcı oluyor. Kritik anlarda doğru kararları vermesine yardımcı oluyor. Manchester City'de kaptanlık yapması, bu liderlik vasıflarının bir göstergesi. Kariyeri boyunca yaşadığı ciddi sakatlıklara rağmen, her seferinde geri dönmeyi başardı. Bu, onun mental ve fiziksel olarak ne kadar savaşçı bir karaktere sahip olduğunu kanıtlıyor. İlkay Gündoğan, modern futbolun vazgeçilmez yıldızlarından biri. Oyun zekası ile takımını yönlendiren bir lider. Pas yeteneği işte burada ortaya çıkıyor. Gol katkısıyla maçların seyrini değiştirebiliyor. Fark yaratan özellikleriyle her teknik direktörün gözdesi. Bireysel yetenekleriyle değil, takım uyumuyla da öne çıkıyor. Gündoğan, modern futbolun ihtiyaç duyduğu çok yönlü bir oyuncu. İlkay Gündoğan, başarılı bir futbol kariyeri olarak tanınıyor. Borussia Dortmund ile büyük başarılar elde etti. Manchester City'de kazandığı kupalar dikkat çekici. 2022 ila 2023 UEFA Şampiyonlar Ligi şampiyonluğuna sahip. FC Barcelona'da da büyük başarılara imza attı. FIFA Kulüpler Dünya Kupası'nı kazandı.
Takım başarılarının yanı sıra, İlkay Gündoğan'ın bireysel olarak da birçok ödülü ve başarısı bulunuyor. Premier Lig ayın oyuncusu, Ocak 2021, Şubat 2021. Premier Lig sezonun takımı, 2020 ila 21. UEFA Şampiyonlar Ligi sezonun takımı, 2020 ila 21. Almanya'da yılın futbolcusu, 2020 ila 21. Kariyerindeki en önemli goller, özellikle 2022 ila 23 sezonunda FA Kupası finalinde Manchester United'a attığı şampiyonluk golleri. Bu başarılar, İlkay Gündoğan'ın sadece yetenekli bir orta saha oyuncusu olmadığını, aynı zamanda takımına şampiyonluklar kazandıran bir lider olduğunu. Kısacası İlkay Gündoğan Galatasaray'a gol yaratma konusunda yardımcı olacak. Orta sahayı inanılmaz bir şekilde güçlendirecektir.